İbo, adeta fedaisi olan oğlu Ahmet'le neden kavgalı? İbrahim Tatlıses ve büyük oğlu Ahmet uzun yıllardır kavgalı. Tatlıses onu şirketin kasasını boşaltmakla suçladı. Ahmet Tatlı ise akıl sağlığı yerinde değil dedi. Peki olay nasıl buralara geldi? İbo ilk çocuğuna ciğercilik yapan babasının ismini vermişti. Ancak Ahmet, İdo gibi göz önünde olan biri olmadı. Daha çok babasının sağ kolu, hatta fedaisiydi. Adını ilk olarak 1996 yılında duyduk. İbrahim Tatlıses'in Urfa ziyaretinde tartıştığı bir esnaf vurularak öldürülmüştü. Şüpheli Ahmet'ti ama Tatlıses'in yeğeni suçu üstlenince aklanmış oldu. İbo ise yıllar sonra olayla ilgili "Vurun pezevengi dedim ama öldürün demedim" diyerek kendini savunacaktı. Sonrasında Tatlı'nın adı daha büyük bir olayla gündeme geldi. Babasına yıllar sonra suikast düzenleyecek olan Adanalı Apo'nun da yer aldığı Hasan Bora'nın ofisini bastı. Ofis kurşunlanmış, Apo ayağından vurulmuştu. Adanalı Apo'ya intikam yeminleri ettiren olay da tam olarak buydu. Kısacası Ahmet Tatlı, İdo gibi şarkılar yapıp dans etmiyordu. Babasının kebapçı ve çiğ köfte işlerini yönetiyor, ayak işlerine yapıyordu. Birkaç sene önce Tatlıses aniden sosyal medyada ilginç paylaşımlar yapmaya başladı. İçimizdeki köstebeğe ulaşmaya az kaldı yazan Tatlıses'in kime mesaj verdiği karışıktı. Çok sürmeden oğlu Ahmet polise ifade vermeye gitti. Ahmet Tatlı ifadeyi farklı bir nedenden verdiğini söylerken İbo, oğlum ilk göz ağrımdır, onu kastetmedim diyecekti. Kavga aynı sene patlak verdi. İbo, oğlum beni tehdit ediyor diyerek şikayette bulundu. Baba oğul Bodrum'daki 20 dairenin satışından dolayı anlaşmazlık yaşamıştı. Artık savaş başlamıştı. İbo bir açıklamasında en büyük ihaneti yapan oğlum Ahmet'tir diyerek herkesi şaşırttı. Ahmet ise kendisi ferahlık içinde evladını bedbahtlıkla yaşatmayanların babalar günü kutlu olsun diyerek yanıt verdi. Kavga kızışırken İbo Bodrum'da bir kaza geçirdi, olay yerine ilk gelen Ahmet oldu. Ancak İbo onun için şov yaptı gitti, artist diyecekti. Oğlu Ahmet ise artistlik nedir bilmem, benim mesleğim değil diyerek cevap verdi. Baba oğlu resmen düşman olma noktasına getirense İbo'nun iddiaları oldu. İbo oğlunu şirketin kasasını boşaltmakla suçladı. 7 tane dükkan verdim. En güzel dükkanları batırdı, istediği her yeri verdim dediği oğlu Tatlıses'e vasi atanması için dava açtı. Tatlıses, vasi davası kadar akıl sağlığı yerinde değil ifadesine de bozulmuştu. Ahmet'le arası öyle açıldı ki torunu Mert'e İstanbul'daki dairesinde rızası dışında oturduğu için bile dava açtı. Ahmet Tatlı'nın karşı hamlesi ise babasına rakip çıkmak oldu.
Yıllarca Tatlıses Gıda'yı yöneten Tatlı, kendi markasıyla çiğ köfte fabrikası kurdu. İbo, oğlunun Tatlıses markasını kullanmasından dolayı dava açarken Ahmet Tatlı ise bu markalar için 20 sene emek verdiğini söyledi. Anlaşmazlığın nedenlerinden birinin İbo'nun evlenme isteği olarak düşünülüyor. Tatlıses de şu sözleriyle durumu doğruladı. Bodrum'daki evime domuz yağı sürmüşler. Yoksa ben burada ailemi kurmuştum, evleniyordum. Şu an aramız açık ama evleneceğim, bütün mallarımı da o kişinin üzerine yapacağım. Ona her şey feda olsun. Çocuklarım evlenmemi istemiyor para gitmesin diye. Ben zamanı gelince paramı ne yapacağımı biliyorum. Mirasını Mehmetçik Vakfı'na bağışlayacağını söyleyen İbo'nun mal varlığı bir hayli kabarık. Onlarca dairesi ve iş merkezi var. Ancak bu kavgadan ötürü torununu evinden çıkartmasıyla gündeme gelmişti.